Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ELoHiM, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda fırtına çarpışması etkinliği nasıl bir etkinlik, oynarken neler yapabiliriz bunun hakkında biraz konuşacağım. Etkinlik size daha gelmemiş olabilir. Bu benim bin altıdaki yani bin bir krallığı ile bin sekiz krallığı arasındaki ön etkinlikleri görebildiğimiz krallıklardaki hesabım arkadaşlar. Burada etkinlikleri bir hafta önceden falan görebilme şansınız oluyor genellikle. E, bunu da şans eseri gördüm. O yüzden sizlerle beraber bunu bir deneyelim istiyorum. E, Yelken Aç'ta görevleri bitirdiğinizde arkadaşlar beş savaş kazandığınızda toplamda iki tane efsanevi heykel alabiliyorsunuz. E, ve de burada da ayrıyetten A P ödülleri falan filan var. Fırtına çarpışması etkinliğine bakacak olursak arkadaşlar. Hatta ödülleri şuradan da göstereyim arkadaşlar. Buna paylaş derseniz ve Facebook işaretine tıklarsanız Facebook'ta çok paylaşmanıza gerek yok aslında. Facebook hesabınız girili olmasa bile buna bastığınızda arkadaşlar buradaki ödülleri de alıyorsunuz. Buradaki yetenek sıfırlama gayet güzel. Çünkü yetenek sıfırlama çoğu oyuncuya lazım oluyordur diye düşünüyorum. Bu ödülü de almayı unutmayın o yüzden. E, Facebook'ta bir post paylaşmanıza aslında gerek olmuyor. E, burada arkadaşlar baktığımızda e, süvari gemiyle başlıyor ama ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Ayarlardan değil şuradan değiştirebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar trirem süvari olarak görünüyor. Zırhlı gemi piyade, e, kadırga ise okçu olarak gözüküyor. Okçu arkadaşlar piyadelere karşı güçlü, piyade süvarilere karşı güçlü, süvari de okçulara karşı güçlü. Normal oyun mekaniğindeki gibi bu bölümde de bu şekilde işliyor. Burada ama en işlevsel bence süvari. Çünkü bir iki, iki el oynadım arkadaşlar, yalan olmasın. iki el oynadım. Orada en etkili süvariyi gördüm. Okçu da aslında piyadeye güzel vurabiliyor ve devamlı hasarı daha iyi ama süvari arkadaşlar kadırga parçalamakta bayağı bir işinize yarıyor. Okçu ise base'i yok etmenizde işinize yarayacak. Buradaki özellikler çok önemli değil. Az çok sadece birbirleri arasındaki güç farklılığını gösteriyordur diye düşünüyorum. İsterseniz bir süvari ile başlayalım. Süvari ile bir oynayalım. Nasıl oluyormuş? Şuradan e, baktığınızda arkadaşlar oyun tanıtımını göreceksiniz. Burada kurallar var. Şunu da hızlıca bir geçeyim. Belki okumak isteyen olur. Videoyu durdurarak okuyabilirsiniz bunları da. Şöyle gösterelim. Şöyle eşleştir deyip başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bizim iki tane böyle iki tane birleşik yan yana duruyor bir base'imiz var. Bir de karşı tarafın base'i oluyor. O base'i yok etmeye çalışıyorsunuz. Toplamda beş dakikalık bir süre var. beş dakikalık süre içerisinde iki taraf da base'ini yok edemediyse iki taraf içerisinden hangisi diğer base'e daha çok hasar vurduysa o galip geliyor. Oyunun mekaniği bu şekilde işliyor. Herhangi bir mesela ordunuzda falan hiçbir alakası yok. Gücünüzle de hiç alakası yok bu etkinliğin. Sadece yedinci level belediye binanız varsa bu etkinliğe herkes katılabiliyor. Ya o yüzden şey zorunluluğunuz yok. İşte benim gücüm ya da komutanım olsun zorunluluğunuz yok. Haberiniz olsun. Burada mesela okçu olmadığı için hadi bu el okçu gidelim. Süvari zaten yanımızda oynayacaklar. Siz görürsünüz. Bir tane piyade, üç süvari, bir okçu olarak girelim bölüme.
Ya, süvari üç tane zaten var. dört tane olması biraz fazlalık olur. En azından okçu kullanıp e, base'i yok etmekte biraz daha e, şey yardımcı olabilirim. Mesela oyun burada size uyarı da verebiliyor arkadaşlar. Sol altta göreceksiniz. Burada çok fazla trirem var diyor. E, oyunun e, tavsiye ettiği e, savaş şeylerini seçmediyse takım size söylüyor arkadaşlar. Ne oluyor? Başlıyor aynen. Gemiler yüzerek giriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar normal oyun mekaniğindeki gibi böyle ordunuzu sürükleye sürükleye götürüyorsunuz. Biraz bende laglı internet sorunlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi ben okçu olduğum için çok fazla önden gitmeyeceğim. Çünkü süvariler bana vurduğunda yirmi k falan hasar vuruyor arkadaşlar. Şöyle ama süvariye alttan alttan vurabiliriz diye düşünüyorum. Mesela beni bana birisi kilitlendi. Şöyle kaçmaya çalışıyorum, yakalandım. Bizde A F K mı var ya? Adamlar bizi acayip dövdü. Bu arada eğer canınız düşükse ve ölmek istemiyorsanız buraya geliyorsunuz. Base'de arkadaşlar geminizin canı ilerleyebiliyor. Bir de oyunda haritada şöyle bir bug var arkadaşlar. Şimdi burada bizim base'imiz var ya bu bölgede. Bu bölgedeyken eğer rakip çok fazla vuruyorsa, dört tane beş tane ordu varsa, e, siz eğer direkt saldırı atarsanız geminiz o rakiplere vuramayabiliyor. Yani mesela şurada rakip var diyelim, saldırı attınız. Gemi şurada takılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şurada takılıyor. Böyle git gel yapıp duruyor. Bunun için arkadaşlar base'den çıktığınızda önce şuraya gitmeniz lazım. Gemilerin yanına gitmeniz lazım. Gemilere bir açı bulduğunuzda o şekilde vurmanız lazım. Bu şekilde vurmazsanız gemilere hiç vuramıyorsunuz. E, rakip çatır çutur base'inize vurabiliyor ama. Haberiniz olsun. Bakın bak haritada bug'lar var. Gördüğünüz üzere daha yeni süvari ordusu da biraz takıldı. Bak görüyorsunuz bak. Gemiyi biraz sola çektim. Süvari ordusu takıldı. Bunlar oyundaki e, basit hatalar şu anda. Şimdi biraz base'e vuralım. Bak rakip eğer direkt vur, saldırmaya çalışıyorsa gördüğünüz üzere burada takılıyor. Bak şuraya geçmesi lazım önce. Bak yine saldırı atmaya çalışıyor. Base'inin içerisinden geçmeye çalışıyor. Eğer oyun yani bunu böyle anlıyor. E, aslında dolanması lazım. Buradaki e, engeli fark edip oyunun e, dolanarak gelip bize vurması lazım ama ölmüşüm bu arada ben. Ama oyun bunu anlayamıyor şu anda. Map bug'lı olduğu için. Bunu da eğer Rise of Kingdoms'a iletirseniz herhalde düzeltirler. Ben uğraşmayacağım, bana ne.
Buradan sneaky hareketler de yapabilirsiniz. Mesela eğer e, rakip mesela geldi burada savaşıyor arkadaşlar. Şuralarda savaşıyor. Siz şuralardan dolanıp gelip adamların base'inizde, base'ine vurabilirsiniz. Base'lerde herhangi bir kule tarzı bir şey yok. Yani tamamen saldırıya açık durumdalar. Haberiniz olsun. Sağdan soldan dolanıp gelip base'i öldürebilirsiniz, yok edebilirsiniz. Süvariden çok fazla hasar yiyor okçu gördüğünüz üzere. Böyle sorunlarımız var. Şöyle kaçacağım biraz. Şu an ölmem riskli olabilir. Mesela piyade var. Piyadeye saldırabiliriz. Şöyle saldırmanız gerekiyor bak. Böyle. Kaçalım. Aa, süvari vurdu. Süvari vurması baya kötü oldu. Şimdi base durumu da baya sıkıntıda. Baya free hasar çıkartacaklar. Şu piyadeyi alıp şu süvariye girmeleri lazım. Şu süvari çok free hasar vuruyor şu anda bakın. Ee, süvari baya bir az vuruyor. Gördüğünüz üzere sıfır virgül yirmi falan vuruyor saniyede. Ama yine de hiç vurulmayınca tabii etkisi kötü oluyor. Bu piyade herhalde otomatiğe bıraktı. Bari base'e vursa. Şu an elli saniye var. Base'imizi korursak mesela. Şu an base'imizi korusak bile e, savaşı kazanacağız. Çünkü puan olarak öndeyiz. Ben çok fazla şey yapmayacağım. Gitmeyeceğim arkadaşlar. Ama şu an gidebiliriz mesela. Şu an çünkü otuz saniye var. E, ben buna vurabildiğim kadar hasar vursam e, adamlar buraya gelene kadar zaten otuz saniye bitecek. O yüzden ben şu an vurduğum hasarla kalacağım. Adamlar hiçbir şey yapamamış olacak. Base'den süvariye işaretledik ama neyse. Şu an kazandık gibi gözüküyor. on beş saniyede gelip base'e vuramazlar. E, oyuncular arkadaşlar daha şunun farkında değil. E, gemileri öldürdükçe sanki puan kazanacaklarını falan sanıyorlar. Öyle bir şey yok. Tamamen base olayı arkadaşlar. Aslında beş kişi gidip böyle saldırsanız base'e hemen bitirebilirsiniz de işi. Chien Tank ne ya? Bu buradaki hesabın dili ne acaba? Her neyse oyun bu şekilde arkadaşlar. Az çok zaten mekanikleri öğretmeye çalıştım sizlere. Süvari dediğim gibi okçulara karşı güçlü. Süvari de eğer belirli bir menzilden gidip vurursanız adama rüzgar çıkıyor karşısında. Rüzgar okçuya vurduğunuzda çok fazla hasar vurabilirsiniz. yirmi iki K falan hasar vurabiliyorsunuz okçuya öyle vurduğunuzda. Normal dip dibeyken vurduğunuzda da beş on K arası on K falan bir hasar vurabiliyorsunuz.
Okçu base'e daha çok hasar vuruyor. Piyade de çok tank oluyor arkadaşlar ama base'e çok fazla hasar vuramıyor ve süvarilerin mesela rüzgarla gelip saldırısını piyade blokluyor. Mesela on K'dan yirmi iki K'ya çıkartıyor ya süvari okçuya karşı vurduğunda veya süvariye karşı vurduğunda da bayağı vuruyor. Ama piyadeye öyle vurduğunda on K vuruyor. Yani o özelliği orada yok olmuş oluyor. Haberiniz olsun. Az çok oyun mekanikleri bu şekilde. Bence en uygunu iki piyade, iki süvari, bir tane okçu oynamak eğer beşli oynuyorsanız. Bu etkinlik de bu şekilde, umarım hoşunuza gider. E, gayet tatlı bir etkinlik, e, oyundan farklı mekaniklere sahip ama yine de vakit öldürmek için ideal bir etkinlik olmuş. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.